Merhabalar, ben Oktay Mercan ve bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Android cihazınızda nasıl Minecraft oynayabileceğinizi göstereceğim. Bu arada normal Java versiyonu Minecraft. Google Play Store'dan Pojav Launcher diye bir launcher var arkadaşlar. Bu açık kaynak bir şey. GitHub sayfası da var ancak GitHub sayfasından değil de Google Play'den en güncel versiyonunu bulabilirsiniz diye Google Play şey yapmışlar. Oraya yönlendirmişler. Şimdi dilerseniz hemen bu arada şu üst taraftan dil seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Göreceğiniz gibi bir sürü dil seçenekleri var. Buradan direkt olarak hani nasıl giriş yapıyorsanız o şekilde girişinizi yapıyorsunuz. Bu arada Microsoft girişinde offline mod yok. Offline modu çözemedim. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Fabric, Optifine ve Forge falan gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ancak şöyle bir sıkıntısı var. Fabric'te Sodium gibi modlar falan maalesef ki çalışamıyor. Onu yüklediğiniz zaman falan oyun çöküyor. Yani o bakımdan dolayı Fabric'i kullanamayabilirsiniz. Daha fazla FPS almak için. Ama onun yanında Optifine şey yapmadığınız sürece, Shader Pack açmadığınız sürece gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Belki de Shader Pack hani çalışır da o birazcık şansınıza kalmış bir durum, öyle söyleyeyim. Her Shader Pack çalışmayabilir ancak Optifine çalışıyor. Onun dışında Forge da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle yaptığım 1.16.5 için konuşuyorum bu arada. 1.16 1.17 versiyonunu maalesef ki şu anda şey yapamıyorum, açamıyorum. Uygun Java Runtime bulunamadı diye şey yapıyor. En son 1.16.5'e kadar var ki ben de o yüzden 10'a kadar yapıyorum. Eski versiyonları hiç denemedim çok fazla. Ancak 1.13'e kadar falan düzgün şekilde destekli olması lazım. 1.13'ün altında da klavye fare şeylerinde falan bug varmış okuduğum kadarıyla, öyle söyleyeyim. İşte burada geliştirici konsol haberler falan filan var. Burada ekstra uygulamanın ayarları var arkadaşlar. Burada yüklü Java sanal makinesini seçebiliyorsunuz. Varsayılan olarak Java 8 geliyor. Onun yanında uzun basma falan filan gibi ayarlar var. Burada ne kadar RAM verebileceğinizi görebiliyorsunuz. Bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Cihazınızın RAM'i ne kadarsa ona göre RAM veriyorsunuz burada arkadaşlar. Tabii ki cihazınızın RAM'i atıyorum şeyse hepsini buradan veremiyorsunuz. Belirli bir kısmını çünkü sistem vesaire falan kullanıyor. Burada diğer argümanları falan ayarlayabiliyorsunuz. İşte çözünürlük falan gibi şeyler, ayarlar var. Fare hızı şeyleri var. Burada test sürümleri, eski, alfa, beta falan o gibi şeyleri de görebiliyorsunuz. Onun yanında burada ayarlar dediğiniz zaman mod yükleyecekseniz arkadaşlar burada Bir mod yükleyicisi başlatın diyor. Buraya girdikten sonra daha sonrasında burada jar dosyasını seçiyorsunuz. Mesela örneğin Optifine seçeceksinizdir. Buradan girdiğiniz zaman bir mod yükleyicisi başlat dediğiniz zaman buradan seçtiğiniz zaman o jar dosyasını seçiyorsunuz. Size bir ekran açıyor. O ekranda da normal bilgisayardaki gibi penceresi çıkıyor örneğin Optifine'de. Daha sonrasında sürümünüzü vesaire seçtikten sonra install dedikten sonra otomatik yükleniyor ve daha sonrasında orayla işiniz kalmıyor. Şimdi hemen şöyle bir hızlıca girip göstereyim. Bu arada çeşitli Vulkan, OpenGL gibi seçenekler de var. Ancak çok iyi verim alamıyorsunuz Vulkan'da. Tabii ki direkt Vulkan olmadığı için Vulkan'a port edilip yapılıyor. Ondan dolayı çok iyi performans alamıyorsunuz. Yani Minecraft'ta zaten kendisinde Vulkan olmadığı için oradan direkt bulmanız birazcık zor oluyor. <clears throat> Şu yukarı köşede mouse falan var. Eğer hani kullanamıyorsanız mouse falan bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Bazı durumlarda bu mouse gerekebiliyor emülasyonu. Bu şekilde mouse şeyini kapatabiliyorsunuz. Buradan keyboard falan açabiliyorsunuz. Hackers Keyboard'u kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü göreceğiniz üzere tam bir numpad olmamış halde tam bir klavye dizilimine sahip kendisi. Onun dışında oyundaki chat'i falan bu sohbet kısmından açıyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. 3D third person moduna bu şekilde geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü şahıs moduna geçebiliyorsunuz. Hata ayıklamadı yukarıda falan var. Bu FPS, FPS aldığınız kısımlar. Onları o şekilde bulabilirsiniz. Şu anda mod setup'ları falan yapılıyor. Evet, Atlas Stitching şeyleri falan da açık. Sodium'u keşke çalıştırabilseydi. Sodium da çünkü Minecraft'ın direkt yanılmıyorsam Minecraft Optifine 2.3 falan destekliyor Java versiyonu. Ancak Sodium'la falan bunu OpenGL 4'e falan çıkartılabiliyor. Bu arada Optifine mi dedim ben az önce? Neyse işte siz anlamışsınızdır. OpenGL 2 falan kullanıyor. 2.3 falan. Ama Sodium'la falan bunu OpenGL 4.5'a falan çıkarabiliyorsunuz. O şekilde daha optimize bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Umarım bir ara Vulkan desteği gelir Java versiyonuna ancak o pek olacak gibi durmuyor. Evet, gördüğünüz gibi şey geldi bu arada. Buradan mod kısımlarını gördüğünüz zaman işte burada şu mod kısımlarında mesela aşağıya inemiyorsunuz. Onun için mouse'a şöyle gelip mouse'unuzu burada tutup şurada Şu tuşa bastıktan sonra birinci mouse tuşuna buradan böyle aşağı inip bakabiliyorsunuz. Şu anda yüklü olan modlar bunlar bu arada bende. Telefondan gayet güzel bir şey deneyimi alabiliyorsunuz. Şu normal dünya olsa gerek. Hemen bunu bir açayım ben. İşte bu mouse 1, bu mouse 2. Şu en alt köşede ok tuşlarının alt köşesinde envanter aç kapa tuşu var. Onun yanında GUI arayüzü var. Şurada da bu zıplamayla eğilme falan tuşları var. Onları görebiliyorsunuz. Tabii ki ben bunları elle ve modlu da olduğu için bazı sıkıntılar falan var diyebiliyor. Şöyle fareyi kapatalım. Bu arada alacağınız FPS değerleri cihazınıza göre değişecek bu arada, onu belirteyim. Yani iyi bir cihazınız varsa iyi bir FPS alabilirsiniz. İyi bir cihazınız yoksa yani FPS'iniz bayağı düşük olabilir. Tabii onu nasıl dengelersiniz? Çok takılmıyorsanız render distance'ı düşürebilirsiniz. Optifine gibi çeşitli uygulamalar deneyebilirsiniz. Ancak onlar da çok fazla FPS arttırmıyor. Yani öyle sodyum gibi işlemiyorlar. Sodyum baya baya bir FPS'inizi arttırıyor. Hele hele onun ekstra lityum, starlight, fosfor gibi şeylerine falan yüklerseniz ona göre ekstra optimizasyonlar da alabiliyorsunuz. Burası neden böyle kaldı ya? Neyse. Çok önemli değil. Şu anda asıl odaklandığım kısım oyun kısmı. Şu anda video kaydı aldığım için kasabilir. Normalde yanılmıyorsam 16-17 FPS arasındaydı 16 chunklarda. Evet, şöyle hata ayıklamaya girip bakalım. Şu anda 11-10 FPS falan civarında alınıyor ama hiç yoktan iyidir. Tabii video kaydı yaptığımı da unutmayın şu anda. Öyle bir durumda söz konusu. Forge'da zaten direkt Tinker's Construct'ın şeyi geldi. Şöyle envanter tuşuna basayım. Şunu kapatalım. Göreceğiniz gibi burada yüklü olan modları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bunun yanında şuradan envanteri kapatıp arayüzü bu şekilde aç kapa yapabiliyorsunuz. Örneğin atıyorum oyunu direkt almak istiyorsunuzdur. Ha bu arada yanılmıyorsam klavye şey desteği falan da var. Bazıları göreceğiniz gibi mesela kapanmıyor bu şekilde. Bunun için yapabileceğiniz bir şey. Şurada her şeye bastım. Tekrar keyboard yüklüyse arkadaşlar keyboard kısmına basıp ESC'ye bastığınız zaman bu tarz arayüzler gidecektir. Bu arada elimde şu anda bu olduğu için tıkladığım zaman bunu kullanmaya şey yapıyor. Öyle bir durum söz konusu.
Evet, ne için bastık, ne için oldu? Sen bir şuraya gelsene elime. Evet, Minecraft'ı bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Şu anda hata ayıklamada göreceğiniz gibi OpenGL 2.1 işte yönlendiricisi falan, Optifine şeyi, şu anki ekran çözünürlüğüm de var. Ha tabii ekran çözünürlüğünüzü de düşürebilirsiniz. Bunun içinde öyle bir ayar da mevcut. Ancak o ayarları falan genelde stabil, normal kendi ekran çözünürlüğünüzde oynayacağınızı düşünüyorum. Tabii telefonların ekranı küçük olduğu için 720p'ye kadar falan inebilirsiniz çözünürlüklerde. Muhtemelen çok bir sıkıntı olmayacaktır. Tabii bu, şu anda benim kullandığım cihazın ekranı büyük olduğu için ondan böyle. Bu arada MediaTek G90 var. MediaTek G90'da bu performansı alıyorum. Öyle de söyleyeyim. MediaTek G90 kullanan bir cihazınız varsa aşağı yukarı bu FPS'leri alacaksınızdır. Chunk'ları falan yükledikten sonra 30'lara 25'lere falan gene çıkmış. Bu arada chunk demişken hemen şöyle hızlıca bir chunk ayarlarına falan da bakalım. Video settings falan. Bu arada Optifine'da yüklemişim. Chunk'lar 8'deymiş. Max frame'i de 35'e falan şey yapmışım. Bunu unlimited yapayım bakayım. Çok şey değişeceğini zannetmiyorum ama dinamik ışıklandırma falan açık kalsın. Bunları çok fazla uğraşmayacağım. Bu arada shader falan açarsanız oyununuzu komple çökertebiliyor, öyle söyleyeyim. Şöyle bir sohbeti açıp hemen şöyle bir komut yazalım. Oyun modumuzu değiştirelim ve yukarıdan falan bakalım. Bu space tuşu, bu da shift tuşuna yarıyor. Ama bu bastığınız zaman basılı kalıyor. Öyle bir durum söz konusu. Evet, göreceğiniz üzere oyun bu şekilde. Şöyle Goa'yı kapatayım diyeceğim ama tabii ki Goa'yı kapatmak gibi bir şansım şu anda yok. Kapatırsam şu yukarıdaki şeyler gidecek. Şöyle. Evet, bu şekilde Minecraft'ınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz Java versiyonu modlarla falan kullanabilirsiniz. Tabii ki birazcık zorlamak da sizin elinizde. Yani daha... Oo. Okey. Bir yere yıldırım bayağı indi az önce. Bilmiyorum şeye geldi mi ses ama bir yer yok oldu sanırım. Her neyse, konumuza geri dönecek olursak. Kabaca bu şekildeydi işte.
Kullandığım cihazda yanılmıyorsam MediaTek G90 var. Onda da performans bu şekilde. Vulkan'da falan performans daha kötü oluyor. 5'e falan kadar iniyor en düşük FPS'lerde. 5-7 falan civarında geziyor. Yani o kısımları çok uğraşmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. O da bu en başta gösterdiğim kısımlarda falandı bu arada. Evet, artık buradan quit yapalım ve çıkalım. Evet, buradan da kapattığımız zaman ayarlar kısmında işte buradan şey yapıyorsunuz. İşleyici kısmında göreceğiniz gibi burada çeşitli OpenGL versiyonları ve çeşitli şeyler falan var. 1.17 desteklenmiyormuş bu arada bu versiyonunda. Bu üst taraftaki ilk üçünde hemen hemen performanslar birbirine çok yakın. 1-2 FPS'lik falan farklar değişiyor. Bu Vulkan şeyi seçeneği bayağı optimize edilmemiş durumda. Onu birazcık daha elden geçirseler aslında daha güzel olur. Vulkan yeni bir API sonuçta. Ancak tabii ki burada derleyip şey yapıldığı için Vulkan birazcık yeni kalıyor. Muhtemelen ekstra iş falan çıkartacaktır gibi gibi durumlar söz konusu. Ve GPU'da yani direkt OpenGL 3.0 ile şey yapıyormuş ama oraları çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Yani kısacası bu ayarı falan, işleyici ayarını kendi standartında bırakmanızı tavsiye ederim. Hiç elleşmenize gerek yok. Tabii ki birazcık daha kurcalayıp ekstra performans arıyorsanız oralara bulaşabilirsiniz. Oyun çözünürlüğünü dediğim gibi buradan düşürüp yükseltebilirsiniz. Şöyle bir %50'ye kadar falan indirsem herhalde daha iyi FPS alacağımdır muhtemelen. Onun dışında geliştirici konsolu, hata ayıklama falan gibi şeyler burada dediğim gibi. <clears throat> Burada düğme boyutu falan filan var. Fare boyutu falan var. Şöyle tekrardan bir açayım. Çözünürlük düşürülmüş bir şekilde. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Renderlama çözünürlüğünü değiştiriyorsunuz bu arada bunda. Evet, açılması yine birazcık sürecek. O bakımdan kusura bakmayın.
O sırada hemen bu açılırken çöker mi bilmiyorum ama ben hemen şöyle bir Google Play sayfasını göstereyim. Evet, göreceğiniz gibi Google Play sayfası bu şekilde. 4 puanı var şu anda. Ve geliştiricisi şu Pojav Launcher'ın altında yazıyor. Ona dikkat ederek şey yaparsanız bulabilirsiniz. Dediğim gibi şey sayfası da var. GitHub sayfası da var. Göreceğiniz gibi burada source'unu yazıyor. Ancak GitHub şeyini falan orada göstermiyor. Direkt GitHub sayfasına yönlendirdi. Burada güncel versiyonlarını şeyde bulabilirsiniz diye bilgi de veriyor. Şuradan release kısmına girerseniz bir dahaki nota kadar işte Google Play versiyonundaki en güncel versiyon olacak diye buraya bilgiyi eklemişler. Minimum sistem gereksinimleri arkadaşlar 1 GB RAM ve Android 5 istiyor. 1.12 ve daha azı için geçerliymiş bu. Tavsiye edilen ise Android 8.1 ve 4 GB RAM isteniyormuş cihazınızda. Genelde birçok versiyonlar için bunlar şeymiş. Olay bu şekilde arkadaşlar. Daha eski cihazınız varsa deneyebilirsiniz. Ancak sistem gereksinimler bunlar daha doğrusu. Aklıma gelmişken bunu da ekleyeyim dedim. Şimdi hemen şöyle bir şeye geri geçelim. Mojang oyunumuza bakalım ne kadar FPS farkı yaratıyor. Bunu ben de denemedim. Bunu ilk defa deneyeceğim bu arada FPS ne kadar fark yarattığını. Çözünürlüğün düşürmesi. Tabii ki fark yaratacak ama bakalım nereye kadar çıkacak. Unlimited yapmıştım yanılmıyorsam. <clears throat> Evet, buralar birazcık daha hızlı açılsa. Lazy DFU modunu falan da yükledim bu modların falan hızlı açılmasını sağlamak için. Bu arada normalde mesela çökme falan olmazken bunda ekstra çökmeler olabilir dediğim gibi, çünkü farklı bir Java kütüphanesi kullanıyor. Java'nın hafifletilmiş versiyon şeyini kullanıyor. O bakımdan dolayı mesela Sodium falan düzgün çalışmıyor. Fabric modundaki Sodium. O çalışsaydı baya güzel FPS artışı alınabilirdi aslında ama maalesef ki çalışmıyor. Dünya verileri falan okunuyor. Bunlar da hemen halledilsin. Ne yaptığımızı biliyoruz. Devam et. Bu modları falan yükledikten sonra çıktı bu arada karşıma. Muhtemelen bir mod dünya ayarlarını falan kurcalıyor, öyle bir şeyler.
Evet, hava çok güzel. Yağmurlu bir hava. Havanın kapanmasına da bayağı denk gelmişim yani. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Evet, bundan sonra kapatacağım bu arada. Hani bu ayarın ne kadar etki edeceğini görmek isteyenler varsa şey yapabilirler. Tabii şu anda chunkları render ettiği için birazcık performans düşebilir. Bu arada Minecraft'ta şöyle bir durum söz konusu. Eğer hani ESC'ye basarsanız bu şekilde beklerseniz chunkları bu şekilde daha hızlı yüklüyor. Ancak beklemek ister misiniz? Orası size kalmış. Evet, çözünürlüğümüz de 1124'e 530 olmuş. Ama performans konusunda çok bir şey değişti mi? O konuda bir şey diyemeyeceğim. Evet, performansın çok bir etkisi olmadı açıkçası. Tabii şu anda daha hala yükleme aşamasında falansa onlardan kaynaklı da bir performans düşüklüğü olabilir. Şöyle birazcık dolaşayım falan bakayım. Güzel Minecraft müziklerimiz de girdi. Yani performans çok fazla fark etmiyor çözünürlüğü düşürülmesi. Minecraft'ta genelde modlu falan kullanıyorsanız RAM lazım oluyor. Optifine'da tabii ki diğer arka plandaki şeyleri kapatma şey eklemiş. Ha bu arada normal sunuculara da girebilirsiniz. Onu da belirteyim. Hypixel falan gibi sunuculara bunu da girebilirsiniz yani normal Java versiyonu olduğu için. Ha tabii ki özel modlarda özel bir tuş falan istiyorsa onlar konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu da şöyle yan tarafa çektiğiniz zaman özel kontroller diye bir kısım var arkadaşlar. Bu özel kontroller kısmına girdiğiniz zaman ekstra özel şeyler falan yapabiliyorsunuz. Mesela düğme ekle deyip buraya gelen bu düğmenin düzenle deyip işte buradan değişik ayarlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Mouse geçişi falan filan gibi şeyler. Evet, burada göreceğiniz gibi ekstra tuş falan atayabiliyorsunuz. Yani aslında onları da özelleştirebiliyorsunuz. Ancak tabii ki bilgisayardaki kadar iyi olur mu orasını bilmiyorum. Kaldır deyip bunu da kaldırın. Yani 40'a kadar falan çıkıyor ama pratikte çok fazla bir şey değişmediğini söyleyebilirim. Tabii şu anda hala şu mod açık kaldığı için default tabii yüklediğim şunu şey yapayım. Wow. Çok oldu bu. Bunları kaldıralım bir.
Okey. Şu anda buradan nasıl çıkacağımı unutmuş durumdayım. Evet, şu anda şu şey modunda kaldık. Bunu muhtemelen tekrardan çıkıp girmem gerekecek. Siz niye oraya gittiniz? Evet, her şey bozuldu. Yükle deyip default yükleyeyim. Tamamdır. Şöyle TR sonunda bir şeyler falan ekleyeyim. Tamam diyeyim. Evet, tamam dediğim zaman eski haline geri döndü. Çözünürlük düşürmenin çok fazla bir etkisi olduğunu görmedim anlaşılan. Tabii ki 50 FPS'e kadar falan çıkıyor yer yer. Etkisi var ama yoğun sahnelerde falan yine aynı şekilde cihazınızın, işlemcinizin gücüne kalmış durumda. Ki o da duruma göre değişir artık. Tabii çözünürlüğü her zaman düşürebilirsiniz. İnternetten basit bir yüzde hesabı uygulamasıyla bunu ayarlayabilirsiniz. Evet, bu video birazcık uzun sürdü ama hemen şöyle multiplayer falan da göstereyim. Hypixel'e gireyim hemen. Bu arada orijinal Java versiyonunuzun olması gerekiyor bunun için. Evet, giriş yapıyorum ama sunucuyla alakalı bir sıkıntı oldu. Başka bir sunucuya girmeyi deneyeyim. Forge'lu açtığım için muhtemelen ondan giremiyor olabilirim. Her neyse. Yani sunuculara falan da girebiliyorsunuz. Onu birazcık gösterdiğim şekilde ayarlarsınız. Benim daha fazla uzatmaya niyetim yok. Zaten yeterince uzun oldu. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu şekilde Java oynayabilirsiniz arkadaşlar telefonunuzda. Normal Minecraft Java versiyonuna hiç gerek yok. Bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.